Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size domatesten bol verim almak için kolay, uygulanabilir püf noktalar vermek istiyorum. Bunlar benim domates fidelerim. Yerim çok küçük zaten. 3 tane hazır domates fidesi aldım. 5 tane de kendim koydum, kendi yaptığım fideden. Yanlarına da çubuklarını diktim. Domatese çubuk dikmek önemli çünkü ben sırık domates tercih ettim yerim küçük olduğu için. Şimdi bakın, bu filizleri yaprakların yanından gelen bu küçük filizleri büyütmeden alalım. Benim zaten domatesim az olduğu için hemen çıkanları alıyorum ama böyle size video yapabilmek için birazcık büyüttüm. Daha da küçük alabilirsiniz. Sağa ya da sola yatırdığınızda filiz çok çabuk bir şekilde kopuyor. Tırnak bırakmadan almanız önemli. Bakın şöyle daha küçükken alabilirsiniz. Ben daha sonra bu alt yaprakları yarım metre kadar yukarıya kadar alt yapraklar kalınlaştıkça ve artık gerek kalmadıkça alt yaprakları da alacağım. O zaman da size bir video yaparım. Şu anda gayet güzel görünüyorlar. Domates yetiştirmenin püf noktalarından bir tanesi sulama. Lütfen domatesi çok sulamayın. Ben bugünlerde domatesi hava serin olduğu için 7 günde bir ya da 10 günde bir suluyorum. Bugün de sulama yaptım. Yağmur yağarsa tabii ona göre sulama sayısını azaltıyorum. Yağmuru da sulamadan sayıyorum. Domates suyu hiç sevmez. Eğer domatesi sularsanız kontrolsüz bir şekilde büyür, şekilsiz olur. Meyvesi de olmaz. Meyve yapmaz zaten çok suladığınız takdirde. Çiçekliyken de domatesi sulamamalısınız. Domates yetiştirmenin püf noktalarından bir tanesi de domates her yıl aynı yere dikilmez. Saksıya dikiyorsanız da saksıları değiştirin. Ve benim yerim çok az olduğu için ben sürekli yer değiştiriyorum. Biber diktiğim yere domates dikiyorum. Domates diktiğim yere salatalık dikiyorum. Bu şekilde sürekli değiştiriyorum yerlerini. Şu küçücük alanda yetiştiriyorum ve inanın Kasım ayında soğuk vurana kadar benim domateslerim gayet sağlıklı ve güzel oluyor. Ayrıca üzerindeki yeşil domatesleri de soğuk vurmadan topluyorum. Ocak ayına kadar evin içerisinde müsait bir yere sererek kendiliğinden kızarmalarını sağlıyorum. Kızaran domateslerimin, kızaran yeşil domateslerimin lezzeti ve tadı dalında kızaran domatesten daha güzel diyebilirim. Çok güzel oluyor. Böyle saksıya da salatalık koydum. Sizin için koydum. Normalde saksıda pek salatalık yapmıyordum. Domates de koydum saksıya. Denemek istedim. Size göstermek istedim.
Bunlar da inşallah çok güzel olacaklar. Saksıda da çok güzel oluyor çünkü. Saksıya koyarsanız bir tane salatalık az önce gösterdiğim saksıya yeter. Ben yanına yedek fideler koydum. Ben öyle yapıyorum. Sonradan sürekli fide yapmamak için fideleri böyle ikişerli, üçerli dikiyorum. En sağlıklısını bırakıyorum. Diğerlerini kesiyorum. Zaten başına kaza da gelebiliyor. O zaman yeniden dikmeme gerek kalmıyor. Bakın şu şekilde sürekli oluşan filizleri çok büyütmeden alıyorum. Böyle elime bir eldiven takıyorum. Şöyle sağa yatırıp hafiften tırnağımla koparıyorum. Tırnak bırakmadan koparalım. Yani kopardığınız bu filizden iz kalmasın. Bu filizlerin büyük ve güzel olanı varsa onları da fide yapabilirsiniz. Bunlar aynı zamanda birer domates fidesi. Direkt toprağa dikebilirsiniz. Çok güzel fide olur. Ben bazen dikiyorum öyle. Bir tane de bugün dikerim size sonra göstermek için. Şöyle bakın, çok az zaten. Dediğim gibi sulama önemli. Sulamada domatesin yaprağına kesinlikle su gelmeyecek. Kök çevresini de ıslatmayın. Bir de kök çevresini toprakla çapalayarak doldurun, boynunu doldurun. Bakın bu saksıya daha önce domates çekirdeği attım. Çok güzel fide oldular burada. Bunları seyrelterek bu saksıya 3 tane domates fidesi bırakacağım. 3 tane yeter. Burada da çiçek fidem çıktı. Hüsnü Yusuf tohumu düşmüş buraya. Çok güzel fide olmuş. Onu da burada bırakacağım. Arıların gelmesi için. Hüsnü Yusuf çok güzel kokulu bir çiçek. Şöyle bir saksı kullanırsanız bu saksıya da bir tane domates koyabilirsiniz. Bu boy saksıya. Gerçekten saksıda da çok güzel olur. Saksıda yapıyorsanız sırık domates yapmanızı öneririm. Organik domates bulabilirseniz tabii ki organik domates de dikebilirsiniz. Ama sırık domatesi daha kolay yetiştirirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle görüyorsunuz, bu saksının boyutu gayet iyi. Derin saksı olmalı. Yatay kısa saksılarda domates yapamazsınız. Biber yetiştirebilirsiniz yatay saksılarda. Ama domates ve patlıcan gibi kökü uzun sebzeleri yetiştiremeyebilirsiniz. Bakın ben ikişerli dikmiştim domates fidelerimi. Başına bir iş gelirse yedek fide olsun diye görüyorsunuz. Bir tanesinin başına bir iş gelmiş. Kedi basmış olabilir. Kirpi geliyor bahçeye. Kirpi olabilir. Başına bir iş gelmiş. Onu söküp alacağım oradan. Şu şekilde görüyorsunuz. Sırıklarını da bir hafta kadar önce çakmıştım. Çubuklarını dikmiştim. Domates ve salatalığa çubuk dikmek önemli. Yanına çubuk diktiğiniz zaman onlarla yarışa girip çok güzel büyüyorlar. Bu da benim marketten almış olduğum marulun, kıvırcığın Kök kısmı. Bunun ucunda böyle birkaç yaprak bırakıyorum. Bu kıvırcığı bir gece suda bekletiyorum. İyice böyle suyla çok güzel bir şekilde şişiyor. Ondan sonra götürüp yumuşak yere, bahçemde yumuşak bir yere dikiyorum ve inanın çok güzel marul oluyor. Bu bir marul fidesi, yani kıvırcık fidesi diyeyim, marul değil de çok güzel bir kıvırcık fidesi bu aynı zamanda. Ben bunları kompost yaparken bu kısımlarını kompost kovama atıyordum. Defalarca kompost kovasına attığımda köklenerek marul olmaya çalıştılar, kıvırcık olmaya çalıştılar. Oradan bitki bana diyor ki beni atma, beni dik, ben bir kıvırcık fidesiyim diyor ve ben de bu şekilde dikiyorum. Bakın bunu daha önce diktim, büyümeye başladı. Size de bir fikir olsun. Şimdi sizi çok güzel bir bahçeye götüreceğim. Değerli kardeşim Tunahan Bey'in bahçesi sebzeliğini bu şekilde düzenlemiş. Bana atalı neredeyse bir ay oldu bu resmi atalı ama ben ancak paylaşma fırsatı bulabildim. Bakın çok güzel bir sebzelik yapmış. Çok nizami, düzgün, ellerine sağlık, bol bereketli olsun. Maşallah diyorum. Sizin de bir maşallahınızı alırım. Çok da güzel bir sulama sistemi yapmış, görüyorsunuz. Size fikir olsun. Sebzelik yapmak isterseniz böyle muntazam bir sebzelik yapabilirsiniz. Benim sebzeliğim ne yazık ki bu kadar muntazam ve güzel değil. Kardeşime bereketli olsun, bol mahsuller alsın inşallah diyorum. Salyangoz problemi olduğu için de bahçemi erken saatte suluyorum. Çünkü geç saatte sularsanız karanlıkta salyangozlar aktif olacağı için domates fidelerinizi, salatalıkları yiyebilirler. Domates güneşi çok sever. Bütün gün güneş alan bir yere dikmelisiniz. Aynı yere dikmemek gerekiyor. 2-3 yıl gelmemesi lazım. Aynı yerine denk gelmemesi gerekiyor. Bir de domates gübreyi çok sever. İyi yanmış çiftlik gübresi ya da sıvı organik gübreler kullanabilirsiniz. Ben ne bulursam onu kullanıyorum. Sıvı organik gübre de kullanıyorum. Sıvı organik gübre kullandığım zaman 2 sulamayı boş yapıyorum. 3. sulamayı gübreli yapıyorum. Tabii üzerindeki talimata uygun yapıyorum. Kesinlikle fazla gübre vermiyorum. Bu da ayda bir kez gübrelemek gibi bir şey oluyor. Yeterli oluyor. Ayrıca domates fidelerinin arasındaki mesafe de çok önemli. Sık dikim, mesafe aralarının sık olması verimi düşürür. Ama benim yerim çok küçük olduğu için işte ben böyle sık dikmek zorunda kalıyorum. Kayıplar olabiliyor, kırılan olabiliyor.
O zaman yeniden fide dikmeye uğraşmıyorum ben. Kedi çok geliyor çünkü bahçeye. Kırık mutlaka oluyor. Bir de sırık kokteyl domatesi, yani ebatı küçük domates böyle küçük alanlarda ve saksıda daha kolay yetiştiriliyor. O yüzden ben sırık kokteyl cinsini tercih ediyorum. İri domatesi bu toprağın gücü yapmaya yetmiyor. Saksının gücü de yetmez. Size de tavsiye ederim. Kokteyl dikebilirsiniz. Bol mahsuller.